Esasen öteden beri milletçe kalkınmamızın düşmanı kesilmediler mi? Şimdiye kadar memleketin muvaffakiyetlerinden birisini dahi kale alıp bahsettiler mi?
yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış, Cumhuriyet tarihine kara bir leke olarak geçti. Türkiye ilk kez darbeyle tanıştı. Cumhurbaşkanı Celal Bayar ve Başbakan Adnan Menderes'in de aralarında bulunduğu beş yüz doksan iki kişi Yassıada'da hukukun ayaklar altına alındığı bir davayla yargılandı.
Şerim birinci derecede. Muhafaza etmemek lazım gelseydi Ahmet Salih Korur'un elinden alır imha ederdi.
Halkın iradesiyle seçilen başbakan ve görev arkadaşları darbeciler tarafından idam edildi. Türk halkı demokrasi şehitlerini hiç unutmadı. yirmi yedi Mayıs darbesi ve idam kararları toplumda ve siyasette silinmesi zor izler bıraktı. Türk demokrasi tarihinin kara lekesi olan yirmi yedi Mayıs darbesiyle ilgili AK Parti Isparta İl Başkanı Furkan Cem Er, parti binasında bir basın açıklaması yaptı. yirmi yedi Mayıs darbesinin demokrasi ve vicdanlara yönelik büyük bir ihanet olarak hafızalara kazındığını belirten İl Başkanı Er, hayatlarına son verilen yalnızca milletin vekilleri değil, bilakis demokrasi ve milli iradeye olan inançlarıyla Türk milleti olmuştur dedi.
yirmi yedi Mayıs darbesi, milli iradeden kopan bir zihniyetin ürünü olan vicdanlara, hukuka, tarihe ve insanlığa silinmez bir leke bırakılmıştır. Dönemin tek partili C H P yönetimiyle girdikleri seçim yarışında rekor oyla iktidara gelen Adnan Menderes ve yol arkadaşları kısa süre içerisinde gerçekleştirdikleri projelerle Türkiye'ye çağ atlatmışlardır. Milletimizin milli ve manevi değerlerine Anadolu'dan silmeye çalışan C H P iktidarının antidemokratik uygulamalarını izale etmiş, tek parti rejiminin en büyük ayıplarından Türkçe ezan uygulamasını kaldırarak Anadolu'nun ezanı Muhammediye'ye olan özlemini gidermişlerdir. Devlet ve vatandaşın kuvvetle bağından rahatsız olan çeşitli yalan ve iftiralarla bin dokuz yüz altmış yılında askerin namlusunun Çankaya Köşkü'ne çevrilmesini sağlamışlardır. Doğrudan millete savaş açan cuntacı zihniyet, demokratik yönetime antidemokratik yöntemlerle el koyarak seçilmiş yöneticileri tutuklamış, tiyatrovari, Yassıada yargılamaları ile masum insanları hukuk dışı şekilde idam etmişlerdir. İdam edilenler milletin vekilleri değil, bilakis demokrasi ve milli iradeye olan inançlarıyla Türk milletine olmuştur.
Üzerinden yıllar geçse de aynı senaryonun on beş Temmuz'da da sahneye konulduğunu söyleyen İl Başkanı Er, ancak bu kez millet iradesi üzerinde tahakküm kurmak isteyenlerin oyunlarını bozmuştur dedi.
Üzerinden yarım asırdan fazla geçmesine rağmen benzer bir senaryoda on beş Temmuz'da sahnelenmeye çalışılmıştır.
Ancak milletimiz vakur duruşuyla millet iradesi üzerinde tahak-, tahakküm kurmak isteyenlerin oyunlarını on, on beş Temmuz'da son kez bozmuş, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde on beş Temmuz'da demokrasi düşmanlarına en büyük dersi vermiştir. Bu vesileyle Türkiye'de darbe dönemlerinin kapandığını ve darbelere karşı mücadelemizi sürdüreceğimizi belirtiyor. Demokrasi ve özgürlüklerin daim olması adına canlarını feda eden Adnan Menderes ile Fatih Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan olmak üzere tüm demokrasi şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Demokrasimize ve irademize düşman olan şer odaklarını hiçbir zaman unutmayacağız.